Hepinize merhaba pilerim. Bugün sizlerle birlikte Allah'ım gelmiş Allah'ım. Bunu tepki vereceğiz. Evet. Saniyesi bitsin. Arkadaşlar bu arada bir video çektim. Onu ya- yarın yayınlayacağım. Toca Life. Among Us gerçek hayatta. Yarın gelecek. Neyse tepki verelim biz. Ay şu koltuğa bakın. Ya oha çok da çıldıracağım. Beni biri beni tutsun, ben öleceğim sanırım. Oha duvar kadına bakın. Evi var, trambolin, her şey. Oha. <clears throat> Oh my god. Allah'ım çok tatlı. Şuna bakın, şuna bakın, şuna şuna. Şuna bakın. Abi ben bununla ana sınıfı yaparım şeye. En küçük eve. Bir dakika. İzleyelim. Dolaba bakın. Çok tatlı. <laughs> Aşırı iyi ya. Hayranım sana Toca Life. Ay çıktım yanlışlıkla. Aşırı iyi abi. Şu bir de papatyalı şey var ama işte. Abi bir de bir de yatağı yatağı falan var. <clears throat> Küçük böyle. Aşırı iyi. Tramboline bakın. Ben yani dayanamayacağım artık artık. Şey yani Allah'ım. Evet buraya kreş yapabilirim. Ya da bebek evi yapabilirim. Evi gelmemiş ama ben bebek evi yapacağım burayı. Burasını bebek evi düşünelim. Ya ya. Ya yazık, çok tatlı.
Download Toca Life World for free.
Toca Life sana hayranım, seni çok seviyorum. Like atmış mıyım? Evet. Of keşke şu canlı sohbeti ve yorumlar açık olsa. Ay. <laughs> Sihirli annem reklamı dın dın dın. Evet arkadaşlar bu kadar. Bay bay.